on üç Mart iki bin on altı Çatalca Ormanlı'dayız. Hava bugün otuz ve otuz beş kilometre rüzgardaydı. Sabahleyin geldiğimizde oldukça sert bir havayla karşılaştık. Ee, bugün e, Davut hocamız burada, Utku burada, Neşet Çorum burada, Türker burada, Süfyan burada, Erdal hocam burada, Necati Toru gel- Enhar ve Necati Toru burada.
Merhaba.
Evet, Enhar ve Necati Toru ikisi ayrı bir isim. Yusuf Keskin ve Mücahit Enes burada oğlu. Bundan sonra bizimle beraber hafta sonları geleceğinin sözünü aldık. En ufak yanlışta çizeriz. Onur burada. Onur ve Hasan zaten bugünün yıldızlarıydı. Hasan'ın bugün ilk yelken uçuşuydu. İlk yelken uçuşunda ve Onur'la birlikte bu sert rüzgarda iyi bir cesaret ve iyi bir pilotaj örneği sergiledi. İkisi de on numara uçuş yaptılar. Yani söyleyecek söz bulamıyorum. Bu rüzgarda uçmak hem de kanadı geriye drift etmeden uçmak iyi bir başarıydı. Güray da bugün bol bol uçtu. Güray da sekiz on sorti yaptı bugün. Ama garibim Güray yerde sorti yaptı bugün. Onun da kulaklarının içine atıyoruz.
Hayat, hayat acımasız abi, hayat acımasız.
Hayat çok acımasız değil mi Hasan? Nalet olsun ya.
Herkese iyi uçuşlar diliyoruz abi.
Evet, kazasız belasız. Evet Mücahit. Ne diyoruz Mücahit? Haftaya buradayız inşallah değil mi?
İnşallah vazgeçtim.
Haftaya ne yapıyoruz? Uçuyoruz. Uçuyoruz. Bak Mücahit sözü aldık. Bunlar delil. Yarın bir gün haberim yoktu falan anlamayız. Yusuf Keskin.
Uçamadık ama arkadaşlar beraber olduk.
Evet, dostlarla beraberiz. Necati Toru.
Evet. Ormanlıya bismillah.
Evet, bundan sonra Necati Toru'yu gördüğün zaman yanınızda Vinsak falan varsa saklayın. Alıp gidiyor. <laughs> Erdal Hocam.
Sezon açıldı.
Sezon açıldı. Süfyan.
İnşallah abi.
Türker. Neşet Çorum.
Bugün uçamadık ama hocam e, arkadaşlarla beraberiz, bir aradayız yine.
Değil mi? Ne güzel dostlarla beraberiz.
Güzel oldu, evet. Bu da bir güzellik, ayrı bir güzellik.
Utku Bulut.
Gökyüzü bizim.
Gökyüzü bizim. Evet hocam.
Uçarız inşallah.
Efendim?
Uçarız haftaya inşallah.
İnşallah hocam.
Birileri uçacak tabii.
Evet Utkucuğum, sen de babayı çek şimdi.
Birileri bakacak, birileri uçacak.
Evet dostlar, hepinize kazasız belasız uçuşlar diliyorum. İyi seyirler. En kısa sürede ormanda buluşalım. Bol bol uçalım. Bunu akşam da face atıyoruz.